İki hedefimiz var. Bindal ve Bindal'ın sağ kolu Yener. Bindal'ın şüphelenmemesini sağlarken Yener'in anahtarlarını böyle tereyağından kıl çeker gibi alacağız. Sonra Ferdi ve Derya Bindal'ın mekanına gidip senetleri alacak. Düğüne Nevizadeler olarak davetliyiz. Karlos ve Yaren düğünün kontrolü sizde. Herkes hazırlığını iyi yapsın. Bu gece çifte düğün kutlayacağız.
Ceyhun.
Ne oldu?
Ya şu Vahit'in adamını bayağı bir sıkıştırdım.
Ne diyor?
Ya adam konuşmuyor. Diyorum ki istersen bir gün de seninle beraber gidelim.
Olur.
Sen iyi misin? Bir şey mi oldu?
Bugün iş dışında hiçbir şeyden konuşmuyoruz. Tamam? Şu dosyayı getir inceleyelim.
Tamam, bir küçük işim var. Hemen getiriyorum.
Aa, hocam?
Merak ettim seni. Derslere ara verdik sonra kayboldun.
Yazlıktaydım, İstanbul'un dışındaydım.
Annen nasıl?
İyi.
Sen nasılsın?
Elif.
İyiyim.
Kızım kiminle konuşuyorsun?
Aa, anne özel ders hocam, Bahadır Hoca.
Bahadır Hoca. <laughs> Ben de sizinle tanışmak istiyordum. Canım bir müsaade eder misin? Bahadır Hoca'nla bir şey konuşacağım da.
Tamam, görüşürüz hocam.
Ya bravo Kandemir. Yine tezgah yapmayı çok iyi beceriyorsun. Bu da Elif'i görmen için yeni numaralarından biri mi yoksa?
Sana ne?
Bana ne mi? Bak bin kez söyledim sana. Ama anlamıyorsun. Lütfen Elif'in hayatını mahvetme. Onu bir daha görmeye kalkarsan. Bak bu sefer rezil ederim seni.
Kızıma kavuşacağım çok az kaldı.
Göreceğiz.
Hoş geldiniz Kandemir Bey. Hemen şu masa efendim. Hoş geldiniz.
Hoş geldiniz Nevizadeler. <laughs> Hayrola Kandemir beni görünce öyle bir yüzünü attı. Kanında demir kalmadı Kandemir.
Hala konuşuyor bu ya.
Hayat abi, biz seni kale almıyoruz ya. Yani halk dilinden söyleyeyim, seni sallamıyoruz, iplemiyoruz.
Yaren, adamı görüyor musun?
Hı. Yok.
Allah'tan Şehriban abla yok.
Karlos?
Hayırdır, siz neye bakıyorsunuz acaba öyle meraklı meraklı? Kimse de gelmiyor ki.
Baba.
Abi, bel altından çalışmak lazım. Anahtarlar bunun belinde.
Karşı erkek karşı.
Hayırdır, nereye gidiyorsunuz?
Çocuğu iş edeceğiz Hayati abi.
Geleceksin.
Yok, gelmeyeceğim şimdi. Duymuyorum sanki ben o söylediklerinizi. Estağfurullah.
İçeride biriyle muhabbet ediyor.
Kızlar, şu abilerinize bir baksanıza.
Tamam babacığım.
Be abicim ya kenef.
Ciğerim nerede oturuyorsunuz? Bizimkilere bir selam vereyim ya.
Orta masadayız, gel gidelim.
Ya Trabzon'da iyi kadro kurdu işte.
Ne yaptınız oğlum?
Negatifsiz.
Babam gönderdi işte sizi görelim diye. Gelmişken girelim biz de, yürü. Bir şey diyeceğim, bu Hayati'den de böyle acilen böyle bir intikam falan almak istiyorum ya.
Üf, aman bırak şu manyağı ya.
Bir şey diyeceğim. Kız, seni kurtardık ya Ceyhun'dan. Bence şu an en önemli şey buydu yani.
Vallahi aramıyor.
Aramıyor değil mi? Aa, bacım ne oldu?
Sizi tanımıyorum. Bacım derken.
Ben de tanımıyorum ya. Ben de tanımıyorum. Ben ilk defa şu an gördüm. Göz teması ilk defa kesişti şu an.
Bak, istemediğin biriyle zorla evlendirildiğini biliyoruz biz. Ve buna mecbur değilsin.
Söylemesi ne kadar kolay değil mi? Nasıl olacak o?
Bacım ben şöyle anlatayım. Biz bugün bu düğüne niye geldik biliyor musun? Çok eğleneceğiz.
Abi bu ne biçim herif ya? Patronun düğününde oynamıyor.
Alay mı zayıf acaba?
Abi %100 kalkar. Adamın sıfatı standart bir alaycı.
Nevizadeler. Diyorum ki siz biz yok diye mi eğlenmiyorsunuz acaba?
He.
He.
Aa, kocaman adam elinde balon yaptı harekete bak.
He.
Bak hala.
Abi hiç kalkmayacak bu adam ya.
Abi hep mi halay kırıklığı be?
Karlos.
Kalkmıyor. Abi bizim Yaren'le bomba gibi yeni bir şarkımız var.
Babacığım, yeni hitimizi diyorum şurada söylesek biraz hani bize de deneyim kazandırır.
Oynak mı?
Aşırı oynak babacığım.
Abi bırak korumayı, bütün milleti ayağa kaldıracak.
E hadi o zaman.
Yürü, çabuk yürü bizi. Saygıdeğer misafirler, gecenin sürprizi.
Yeni hitimiz Tarzımsın.
Farzımsın. Oturanın sandalyesi kırılsın.
Gözler kalbin aynasıymış, kadir kıymet bakışlarda.
İsteyince bak nasılmış kader kısmet tavşanlarda.
Bir öpüşsek çıkacak yangın, tomsuz kalmış Jerry gibiyim.
Kaçan kovalanır be yavrum, o zaman ben geri gideyim. Her sakallı deden midir?
Mesafeler neden midir?
Doldur kadehi, tutuşmayan beden midir?
Tutuşmayan beden midir? Hadi yürü bana ortamla Loş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana kanepem boş.
Farzımsın farzım.
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana 100 metre koş.
Farzımsın.
Hadi yürü bana ortamlar loş.
Tarzımsın tarzım. Hadi yürü bana kanepem boş. Farzımsın farzım. Hadi yürü bana gönlüm sarhoş. Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana 100 metre koş. Farzımsın. Gözler kalbin aynasıymış, kadir kıymet bakışlarda.
İsteyince bak nasılmış kader kısmet tavşanlarda.
Bir öpüşsek çıkacak yangın, tomsuz kalmış Jerry gibiyim.
Kaçan kovalanır be yavrum, o zaman ben geri gideyim. Her sakallı deden midir?
Mesafeler neden midir?
Doldur kadehi
Tutuşmayan beden midir? Hadi yürü bana ortamlar loş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana kanepem boş.
Farzımsın farzım.
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana 100 metre koş.
Farzımsın. Hadi yürü bana ortamlar loş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana kanepem boş.
Farzımsın farzım.
Hadi yürü bana gönlüm sarhoş.
Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana 100 metre koş.
Farzımsın.
Hadi yürü bana ortamlar loş. Tarzımsın tarzım. Hadi yürü bana kanepem boş. Farzımsın farzım. Hadi yürü bana gönlüm sarhoş. Tarzımsın tarzım.
Hadi yürü bana 100 metre koş. Farzımsın. Tarzımsın tarzım.
Farzımsın farzım.
Vallahi tebrik ediyorum.
Çok tebrik ediyorum kardeşim, ağzına sağlık. Ne güzel bir sesin var senin ya.
Eyvallah, sağ olun.
Ben seni bir yerden tanıyor muyum?
Daha önce Bali'de bulundunuz mu?
Evet, bulundum.
Vallahi ben de çok gitmek istedim ama hiç gidemedim ya.
Merhaba, ben Kandemir Nevizade. Muhtar sizden çok bahsetti.
Oo, meşhur Kandemir Nevizade ha. Şeref verdiniz.
E işte sizde olmadığı için biz veriyoruz. Yürü oğlum.
Ya bunlar nasıl adamlar, hem geliyorlar adamın düğününe hem laf sokup gidiyorlar ya.
Oğlum yengen nerede? Yürü bakayım oğlum, yine yengen kayboldu. Kadınlar tuvaletine bir bakalım haydi.
Hem Hacivat hem Karagöz gibi kendi kendine konuşup arkamızdan kıllana kıllana bakıyorsun değil mi Hayat amca? <laughs> Devam et, devam.
Ya Carlos hep hayatım makara. Beni burada kıllanarak bakıyorum.
Bak hala.
Yorulduk. Cozuttuk. <laughs> Ama değdi çocuklar, en çok da şu Ceyhun belasından kurtulduğumuza seviniyorum.
Hem de abi operasyon yaptık hem de fakire fukaraya yardım etmiş olduk be abi.
Sonra abi bir genç kızın hayallerini kurtardık ki önemli bir şey.
Beni kurtardık.
Kaptanı da kurtardık mı bu iş tamamdır.
Dur ben bakarım.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
İstanbul iki yaka iki kıta, İstanbul yedi tepe tepe tepe. İstanbul içi beni dışı seni. Ulan İstanbul sen mi büyük ben mi büyük?